Ulan hava da buz gibi ha.
Oğlum kalktın mı? Şu perdeyi takıver yavrum.
Ya bir dur be oğlum, evin içine girek de Allah Allah. Peder yok, şu maçları izleyeyim ya.
Bak, kalkmadın, sabah beri seni bekliyor perde. Kalk.
Ya ne perdesi bu oğlum ya?
Takıver.
Bana mı yine şey oldu ya bu?
Ama yıkadım sabah beri seni bekliyor.
Ya vallahi seni de kırmak istemiyorum da abi, yeter de bir yere kadar da. Kardeşime niye bir şey demiyorsunuz?
Yavrum ne yapayım, sabaha kadar geziyorsun, akşama kadar yatıyorsun.
Kardeşime niye bir şey demiyorsunuz?
O para getiriyor.
Paranın esiri olmuşsunuz be oğlum siz. Para getirmiyoruz diye böyle oluyor da.
Paradan başka bir şey olmuyor tabii. Parasız hiçbir iş olmuyor yavrum.
Tamam abla, görüşürüz. Sıkıntı yok abla. Ben gittim iki ay çalışmadım mı?
Yettin be.
Ben 2 ay çalışmadım mı? Size para getirmedim mi?
2 aydan ne olacak yavrum?
Ha.
30 yaşına girdin, 2 aydan ne olacak?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Yeter artık, sus!
Anne yeter be abi. Kur'an çarpsın, ben bu evi terk ediyorum. Bir daha da bu eve gelmiyorum. Perdeleri de girip kardeşime taktırırsın, tamam mı?
Taktırırım akşama.
Hadi kardeşim, Allah'a emanet ol. Sıkıntı yok abi.
Hadi iyi akşamlar, güle güle.
İstemediğim yerde de durmam.